Herkese merhabalar. Ben Barış Can Yücel. Bugün 10 Ekim Pazartesi haftanın ilk işlem gününde önümüzdeki açıklanacak olan makro verileri ve nasıl bir haftanın bizi beklediğini, onun dışında birkaç paritenin de teknik olarak analizini yapıp sizlerle sesli bültende gün içindeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Bugün makro veri açısından sakin bir hafta sonu hafta başı olacak. Haftanın ilk işlem gününde ABD tarafından makro veri bulunmamaktadır. Almanya tarafında ise Ağustos ticaret dengesi ve Euro bölgesinde de Maliye Bakanlarının toplantısı olacaktır. Yurt içi piyasalarda önemli bir veri var. Türkiye Ağustos sanayi üretimi aylık ve yıllık bazda dolar TL kurunun yön arayışı açısından önemli bir şey olacaktır, veri olacaktır. Salı günü özellikle ABD'den Fed başkanlarının konuşmalarının devam edeceğini görüyoruz. Bu hafta boyunca Fed başkanlarının konuşmaları olacak. Onun dışında ABD tarafında çarşamba günü merakla beklenen Fed FOMC 20-21 Eylül FOMC tutanaklarının toplantı tutanakları açıklanacak. Bir hafta boyunca kapalıydı Çin piyasası. Bu hafta Çin piyasası açılıyor ve özellikle ticaret dengesi ve tüfe gibi değerli metal ve güvenli liman talebi gören yatırım araçları için önemli olarak Çin tarafından gelecek veriler fiyatlara yansıyacak. Onun dışında Cuma günü özellikle Fed başkanlarından gelecek açıklamalar var. Ve Cuma günü 20.30'da ABD Fed Başkanı Yellen konuşması olacak. Makro veri açısından çok hareketli bir hafta geçeceğini söyleyemeyiz. Fakat geçtiğimiz hafta Amerika tarafından gelen tarım dışı istihdam verisi, PMI verileri bugün makro veri açısından sakin geçecek olan haftanın ilk işlem gününde fiyatlara yansıyacaktır. Şimdi altına bakacak olursak, altın Çin piyasası kapalıyken Fed başkanlarından gelen şahinvari konuşmalardan ve dolar yönüne, dolar lehine fiyatlanan küresel piyasalarda dolar baskısı altın üzerinde çok sert bir şekilde hissedildi ve yaklaşık 8 gün arka arkaya sert bir şekilde düşüşünü 1250 ons seviyesinin altına taşıdı. 1241 dolarlara kadar tarım dışında bir oynaklık yaşamış olsa da tarım dışı verisinin beklentilerin altında gelmesi ve işsizlik oranının ABD'de 4.9'dan %5'e yükselmesi tekrardan aşırı satım bölgesinde olan altın onsta alıcılı atakların yaşanmasına neden oldu. Gün içinde altın ons tarafında makro veri açısından sakin geçeceği için haftanın ilk işlem gününde kötü gelmiş tarım dışı verisinin biraz daha dolar aleyhine fiyatlanmasını ve altın tarafında yukarı yönlü atakların yaşanmasını bekliyoruz. Aşırı satım bölgesinde tepki alımları gelecektir. Fakat bu gelecek tepki alımları kırılgan ve satış baskısına maruz kalma ihtimali yüksek tepki alımları olacaktır. Olası tepki alımlarında çok önemli bir direnç seviyesi 1269-1271 dolar bandı gözümüze çarpıyor ilk etapta. Bu seviyeye doğru 5 dolarlık bir yükselişi yaşanacağını fakat bu seviyenin piyasayı yukarı yönlü olarak tutacağını söyleyebiliriz. Beklentimizin üzerinde 1270 dolar seviyesinin üzerine sert yükselişlerde ise 1275-1276 dolar seviyesi önemli direnç noktası olarak altın onsta piyasayı yukarı yönlü tutacaktır. Aşağı yönlü olarak da 1247 ve 1241 dolar seviyeleri piyasada önemli destek noktalarıdır. Şu an için kısa vadeli olarak bu seviyelerin altına çok sert sarkmalar beklemiyoruz. Euro dolar tarafına bakacak olursak geçtiğimiz hafta 1.12'lerden haftaya başlamıştı, 1.12'lerin üzerinden satıcılı seyrini 1.11 seviyesine kadar taşıdı. Fakat hem Mart 2017'de son bulması beklenilen Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın parasal teşvik ve para politikasının kısmen azaltılarak yavaş yavaş daha önceden bu politikadan çıkılacağının spekülatif bir şekilde konuşulması, piyasadaki piyasanın manipüle edilmesi euro tarafında satıcılı seyrin yaşanmasına, dolar lehine fiyatlamaların yaşanmasına neden oldu. ABD tarafında ABD başkanlarının aralığı artık işaret ederek biraz daha şahinvari Fed'in faiz arttırma ihtimalinin kuvvetlendiğini söylemesi ve buna işaret etmesi paritede dolar lehine fiyatlamalarla birlikte 1.11 seviyesine kadar gelinmesine neden oldu. Ama tarım dışı verisinin beklentilerin altında kalması ile tekrardan 1.12 seviyesine doğru yukarı yönlü seyrine devam etti. Gün içinde paritede Özellikle 1.11.65 ve 1.12.25 bandı aralığını söyleyebiliriz. Parite burada biraz daha sıkışık fiyatlamalarına devam edecektir. 1.11.65, 1.11.25 bandında çift yönlü ve dengeli fiyatlamalar yapabilir. Fakat dolar lehine fiyatlamalar olur ve gerçekten teknik açıdan önem düzeyi çok yüksek 1.11.50 seviyesinin altına sert bir şekilde kırılır ve arka arkaya 4 saatlik kapanışlarını bu seviyenin altında yaparsa satıcılı seyrini 1.10.70 seviyesine kadar taşıyabilir. Yukarıda da dikkat edilmesi gereken direnç seviyesi şu an için 1.12.25, 1.12.25 seviyesinin piyasayı yukarı yönlü olarak tutmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Fakat 1.12.25 seviyesinin üzerine sert yükselişlerde ise 1.12.65 ve 1.13.10 seviyeleri hedeflenmeli ve piyasa yönünde kalınmaya özen gösterilmelidir. Yurt içi piyasalara bakacak olursak saat 10'da aylık ve yıllık bazda sanayi üretimi verisi gelecek. Ağustos ayındaki sanayi üretimi verisi. Sanayi üretimi verisi paritenin üzerinde kısmi de olsa fiyatlamalara yansıyacaktır. Fakat onun dışında bugün makro veri açısından sakin haftanın ilk işlem gününde ABD tarafındaki dolar endeksinin seyri ve yurt içi piyasalardaki hem jeopolitik riskler hem de siyasi riskler ve belirsizlikler fiyatlamalara devam edecektir. Dolar TL'nin aşırı alım bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. 3.07, 3.06 seviyelerini test etmiş olsa da 3.06.40 seviyesinin üzerinde tutunamadı ve buradan tepki satışlarına maruz kaldı. Cuma günü biraz oynaklığı tarım dışından dolayı yukarı yönlü ve aşağı yönlü, dengeli ve çift yönlü fiyatlamalar gerçekleştirdi. Asya seansına da yatay seyirle girdiğini görüyoruz. Dolar TL için önemli bir direnç noktası 3.0550, 3.0550 ve 3.07 seviyelerinin üzerinde tutunamadığı sürece bu seviyelerden tekrardan satış baskısına maruz kalarak 3.0250 seviyelerine kadar geri çekilmesini bekliyoruz. Çünkü çok sert yükseldi, aşırı pahalı bölgede ve önümüzdeki günlerde doların hem ABD başkanlık seçimleri olsun hem de FED başkanlarından gelecek açıklamaların biraz daha yumuşak olma, biraz daha güvercinvari olması senaryosuna yönelik gelişmekte olan ülke para birimleri arasında dolar TL'nin dolar karşısında değer kazanacağını bekliyoruz. 3.0250 seviyelerine doğru kısmi bir geri çekilme yaşanabilir. Fakat bu tepki satışı olarak gelecektir. 3.0250 seviyesinin altında çok fazla fiyatlamaların yaşanmasını beklemiyoruz. Olası sarkmalarda da 3 seviyesi hem psikolojik hem de teknik açıdan piyasada önemli bir destek seviyesidir. 3.0250 3 bandı arasına doğru satıcılı seyrin bir miktarda devam etmesini bekliyoruz diyebiliriz.
Bugünlük sesli bültenin sonuna geldik. Bizi dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederiz. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum.